Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere kombi ateşleme yapmıyor veya kombiniz alevi kesiyorsa bu arıza kodunu yapabilecek, bu arızayı verebilecek en önemli parça olan iyanizasyon çakmak kısmından bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar şimdi eğer ki kombiniz ateşleme yapıp kesiyorsa bu arızayı verebilecek en önemli parçalardan biri şurada gördüğünüz çakmak iyanizasyon kısmı arkadaşlar. Şu uç kısımlarına arkadaşlar tortu gelmiş olabilir. Bunu normal zımpara yardımıyla veya tel fırça yardımıyla temizleyebilirsiniz. Bu şekil temizleyip takınız arkadaşlar. Bu şekil düzelmiyorsa eğer değişmesi lazım. Onu nasıl anlayabiliriz? Arkadaşlar kombinin brülör kısmını söküyorsunuz. Brülör kısmını söktükten sonra kombi ateşleme yapıyor. Eğer ki ateşlemeyi şu dip kısmından, yani bu porselenin olduğu dip kısmından yapıyorsa demek ki bu iyanizasyon veya çakmak grubunda kırılma vardır. Bunun için tamiri falan olmaz. Değişmesi lazım. Bu videoda bu şekil olsun. Daha fazla sorularınız olursa yorum kısmında belirtin. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız.